Yapılmaz demişler. Bir tarafına pul atmışlar amına koyayım. 0.25 daha büyük pulunu attım.
0.25. Hani nerede pul? Pulu göster bakın.
Ya işte pulu şöyleydi bunun. Bir kadar pul atmışlar. Nozul dengesizdi.
Hani nerede?
Onun yerine 6 metrelik pul attık amına koyayım. Daha fazla yükselttik. Onun keri şu kayışın şeyi bozulmuş.
Bunun yerine bu pulu.
Yatağı bozulmuş şunun bu rulo şeyi. Onu sıktık.
Hey altındaki ha.
O şimdi şu lingir lingir oynuyordu. Sallanıp duruyordu. Şimdi o da oynamıyor.
Şimdi yok ha.
Yok tabi.
Tamam iyi.
Şimdi bak bir de şu oynuyor. Bunu sıkacağım. Bu da gevşek amına, bunun hangisi gevşek bilemedim ama. Tamam yeter birader o kadar. Şimdi bunu söktük. Araba binin indi gideceğiz. Şu çıkmaz mı?
Hı.
Şu gevşek. Şunu da sıkabilir miyiz? Bunu kaç tutar onu? 8 nerede? Anahtar var mı orada? Hı. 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 Şu gevşek.
Altta da var bir tane.
Tut onu. Sık. İyicene sık.
Ustamız da biliyor bu işi ha. İyi civatı sıkıyor ha.
Tamam.
Altta da var bir tane.
Bir daha sık şunu ben. Sıkılıyor mu da?
Tamam sen yüksek lisansını nerede yaptın?
Tamam.
Karamanoğlu Mehmet Bey Üniversitesi.
İyi.
Alttan da şuradan tut. Şöyle.
Buradan sıksak sıkılmaz mı?
Sıkılır da benim şuradan karşılığını tutmam lazım. Sık bak.
Dönüyor ki.
Dur. Bekle. Sık bakalım. Hı. Sık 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 sık.
Yeter. Allah yeter.
Bir de boşluk buradan görünüyor.
Sıkılmıyor ama.
Sıkılır lan. Heh, tamam daha sıkıldı.
Sıkılmıyor la, zorlamayın.
Tamam bak bu da kaya gibi oldu şimdi.
Hı.
Sadece şurası sallanıyor. Teker şeyi sallanmıyor.
Bu da saç zaten sallanmıyor.
O sallanıyor. Az önce şu sallanıyordu. Bir ben tablayı indi.
Bu da bir üçle de kul.
Tamam kulüp veriyor.
Sigara zararlı.
Tamam kulüp veriyor.
Sigara zararlı, sağlıklı.
Zararlıya sağ.
Sağlığa zararlı. <laughs> Zararlıya sağlık.
Şunun plastiğinin ne boka yaradığını hala anlamadım.
Ne? Nozulun plastiğini mi diyor? O çevreye ısı yaymasın diye.
Bunun kayışı nasıl olacak şimdi? Ne kadar kayış gerdireceksin?
Elinle bakacaksın.
Göz kararı.
Nasıl bakacaksın işte bilmiyor insanlar.
Göz kararı.
Buradan gevşeteceksin. Bak elinle gidiyor bak.
Kulak memesi kıvamında.
Rahat gidiyor mu gitmiyor mu ona bakacağım.
Sen ne yapıyorsun şimdi?
Yağlıyorum kanalını.
İğne yapıyorsun ha.
Kayış yağlanır mı usta?
Yağladım ya.
Kayış yağlanmaz normalde. Biz yağlıyoruz.
Ustam iyisini kayışını.
Kayış toz kapmasın diye yağlanmaz. Ama burada zaten toz olmadığı için biz nezih bir, ferah bir alanda yaşadığımız için, steril bir ortamda yaşadığımız için biz yağlıyoruz.
Steril. Bizimki ayrı. Bizi bakmaz ya.
Ben yağlarım.
Amına koyayım ben sek içiyorum.
Heh.
Sen ne yapıyorsun da? <laughs> Sek içiyorsun.
Amına koyayım ben sek içiyorum.
Sek içiyorsun ama sütlü kahve içiyorsun ha.
Sek ama şey yok.
Sek sütlü kahve.
Sek sütü var.
İyi.
Alkol yok.
Tamam.
Bir yerine saplasan da bir ölsen amına koyayım.
O yine bir yerine saplanır.
Ne o amına koyayım, penisilin mi var içinde? Niye öyle dedin?
Yarram yağ var amına koyayım daha ne?
Zehir mi?
Yağlanır oğlum, damarları falan yağlaman lazım arada bir zaten.
Ya olsun ne olur. Yiyorum amına koyayım.
Senede bir yağlayacaksın damarları.
Dün de evvelsi gün mazot içtim yanlışlıkla zaten. Arabaya mazot dolduruyor. Bir üfledim. Tamam. Bu oldu.
Nasıl içiyor luk luk. O oldu mu şimdi?
Oldu ya.
Onu şimdi bir de bir ayarını yapacaksın şöyle.
Şunun şeyi de
Gelecek böyle bir tane kağıt, A4 kağıdıyla.
şey tamam.
Filamenti bir bana.
A4 kağıdı da getirelim bir tane.
Filamenti bir bana.
Filamenti keseceğiz değil mi?
Espomak reklamı da yapalım.
Bak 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 bak.
Espomak.
Görüyorsun değil mi?
Ne?
Meyve makinaları.
10 dakikadan az üfleme de para gelsin.
Bu niye çıkmıyor?
YouTube'dan biz para kazan, biz YouTube parasına mı kaldık?
O zor çıkıyor.
<laughs>
Çıkarttın mı?
Çıkardım.
Asıl ha.
Benim kayarken.
Dur.
Dur sana ne yapacağım da?
Onun içi dolmuşsa ne yapacağım da?
Bunda bir dert var oğlum. Bu niye salmıyor? Demek ki yapışmış bir şey amına koyayım.
Ya da yapışık orada.
Asıl bu.
Benim kayıyor ama ben aslanmıyorum. Orayı ben tutuyorum sen as. Allah kayıyor.
Hı, çıktı çıktı çıktı. Hı.
Abo.
Ne olmuş ustam, bize de gösterir misin?
Keseceğiz ya. O tamam.
Ne biçim giriyorsun lan odaya? Ödüm koptu amına. Neyi tamam?
Onun ucunu kes istiyorsan.
Geliyor. Neyin ucunu keseyim?
Şuradan kesebilir. Çok kirli mi orası? İçine.
Kesmeyelim ya. Niye keseyim?
İçin nasıl? Baktın mı içine?
Bıraktık bunu, bıraktık. Tamam, şunu da kilitleyelim.
Bu sanki bizim şey bozulmuş gibi geliyor bana ama.
Dur lan, dur lan, dur lan, dur lan. O hayır öyle. Dur bir sal. Dur bir.
Buradan sokma lütfen. Orayı sokma. Çıkart bir. Bunu sil bak. Bu bozulmuş burası.
Heh. Amına koyayım.
Onu kes.
Oğlum asılıp şuradan keseydik ya.
Yarak. Burnunu sokar oradan. Allah'tan kestirmiş ama yanlış yerden getiriyormuşuz şeyi.
Allah'tan teslim ederim.
Kapsız köyden mi çıktınız ya?
Bunun ucunu da 45 derece kesmeniz gerekiyor normalde. Bizimkiler. Oğlum bu böyle kırılıyor bu. Kurumuş bu amına koyayım.
Oğlum bir kere eriyip şey olunca 45 derecesi kalmıyor ki bunun. Neyden bahsediyorsun o zaman? Ne 45'i?
Ne?
Bir kere eriyip soğudu mu bunun giriyor gayet de.
Girmiyor içine, girmiyor. En ucuna gitmiyor. O yüzden 45 kestiriyorlar ya.
Al amına koyayım. Bak şu 90. Şu 90. Şu da yarısı. Heh. 45. Sikeyim 45'i ne sikime yarayacaksa. Onu diyenin ırkını sikeyim ben.
Çinliler ha. Bak. Bozulmuş bu.
Bakayım.
Şuna bak. Şöyle bir elinle şöyle yap bakın bir. Bozulmuş bu filament. Ucundan yap la ucundan.
Şu.
Nasıl bir şey yok oğlum.
Ananı sikeyim.
Kırılıyor, görmüyor musun filamenti ya? Allah Allah. At bu filamenti. Bozulmuş filament.
Lan filament bozulur muymuş ya?
Lan yemeyeceğiz bunu amına koyayım. <laughs> Oğlum manyak mısın? Yemeyeceğiz bunu.
Yemeyeceksin ha.
Yenmez bu.
Yemiysin ha.
Oğlum içmeyeceğiz suyu. Mezara dökeceğiz. Neymiş? Yani bozulmuş.
Yoğurt mu bu ama?
Hı hı. Tam sonuna kadar gittiğini hissettim. Sonuna kadar gitti. Kitleyin filamenti. Kitleyin. Dedim mi?
Herhalde. Tersine
Nereden kilitleniyor bu ustam?
Ha, şuradan kitleyin.
çevirdin amına koyayım, bilmiyorum.
Ustam nereden kilitleniyor bu?
Şuradan.
Tamam.
Ananı sikeyim. Şu teflon işlediydik buna tohum. Tamam.
Bu da bizim özel yapım.
Aç bakalım bir. Elleme bir tohum var.
Ben orada değilsin de hayvan şey yapmaz.
Tornada işlenmiş.
Kafası karışmaz.
Yarasın.
Bu A4 mü?
O Espomak reklamı. Getir.
Espoma.
Meyve makinaları.
Sponsor
Sponsor olarak Espomak. La onu yapmayacaksın. Onu değil.
Ya bırak da otomatik hizalasın o varken işte.
<laughs>
O varken yüksekliğini de ayarlar. Bak getirsen.
O varken bozar.
Bu boğarken bozar.
Seni dinleyin.
Oh şükürler olsun kurban. Şimdi bak car car basacak. İzle. Ben elimi tokandım çünkü ona.
Usta işi.
Neyi bekliyoruz da?
Böyle karı gibi böyle sallanıyordu dansöz gibi. Yine sallanıyor da. O kadar sallanmıyor.
O kadar olur.
Neyi bekliyoruz da?
Isınmasın.
O hemen çakmakla falan ısıtamayız mı bunu?
Isıtırız.
Bu değil, bu hareket ediyor da.
Çıktı çıktı.
Ustam şunun bir şeyi vardı he.
Şurada. Orada takacağım. Bak makinenin aksanına dokunma bak.
Hiçbir şey dokunmuyor.
Heh. Tamam. Ağır ağır geçsin.
Ağır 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 ağır.
Kavur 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 kavur.
Arkadaşlar Mehmet şimdi sudan geçecek. Bak.
Sigara reklam lütfen, sigara içmeyelim bak.
Bak altta o YouTube'dan. İçebiliyorsun artık.
İçebiliyorum. Eskidenmiş o. Medaş sikerim ananı. Bu demiyor. Şimdi buraya yapışmadığı için problem oluyor. Tamam mı? Bunu hizaladıktan sonra vereyim sana şunu güzel bir niye yıka gel. Ondan geri bir başlat abi. Bir tane tavşan basalım bak.
Hızını mızını da ellemeyelim de bilelim nasıl basıyor.
İyi basıyor.
Hıp hızlı basalım amına koyayım bilemeyelim ya.
Hıp hızlı basarken iyi basıyorsa yavaş iken çok daha iyi basar.
Alakası yok amına.
O zaman hep o hızda basarız.
Böyle bir mantık yok.
Her şeyi basarız.
<laughs> Siktir.